Bizimkiler şimdi. Beni görmedi galiba. Görmemiş. Kanka neyi bekliyorsun? Burada bir can yenilemem lazım. Johnny nerede öldü acaba ya? Bu garibana. Allah! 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 <laughs> Ne oluyor? Dur dur. Yanlış yerde bıraktım. Motor. Bizim adam. Ayrı takımlar.
Bir aşağıdan gelebilir ya. Bir ses duydum. 280 az farkı. Come on man. O drive by. Oğlum neredesin lan? Bu adam nerede? Az siktir.
Dadi dadi polis Emre geldi. Orospu.
Neredesin Allah belanı versin? Neredesin? Neredesin bacısını sevdiğim, neredesin?
Çok daha güzel. GG.
Oğlum sen oraya ne ara gittin la?
Oraya gittin götün kalktı senin. Gelirim oraya ona göre.
Oğlum orada şeye çarptı ya. 280 S var. GG. Meşhur dansım.